Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz lan? PES oynuyoruz. Top açılımı videosu çekeceğiz bugün. Ne oldu? Oldu. Neyse çıkalım ya. Tekrar gidelim PES'e. Hadi gir. Bir daha girelim de PES'e arkadaşlar. Arkadaşlar şey çok tuhaf olacak. Yani ne yapacağız? Tabii ki de. Haydi arkadaşlar, Konami. Açılımı yapıyoruz. Evet, videoyu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, PES'e gidiyoruz. Açtık. Evet arkadaşlar. Koyuyoruz. Evet arkadaşlar, neler neler geldi. PES'e. Arkadaşlar zaten bunu bekliyordum ben. İtalya, Hollanda ve Türkiye geldi arkadaşlar. Türkiye'den bir tane açmak istiyorum ama sonra İtalya açacağım. Arkadaşlar onun için bayağı bak gördüğünüz üzere bayağı biriktirdim. Atlıyorum arkadaşlar, kim geliyor? Oo. Çok iyi geldi. Hakan geldi arkadaşlar. Arkadaşlar ben yok neyse ya boşver. Uy, Bonucci geldi. Arkadaşlar çok şanslıyız. Siyah topları o sıra açacağız. Bunun için bayağı biriktirdim bak. Bakın arkadaşlar, Oliver Kahn var şurada. Kahn. Yani şey yapıyorum ama Kahn değil. David BECKHAM var, daha ne olsun. Hedefim David BECKHAM. İnşallah çıkarız arkadaşlar. Sonra da takım kurarım.
Arkadaşlar burası biraz kasabilirim ama arkadaşlar çünkü görev alalım. İkon Legend gelmedi. Yok ya bir de. Biraz uğraşmak istemiyorum. Ve daha iyi gelmiş. Bir daha açıyorum arkadaşlar. Nasıl olsa GP sınırsız gibi bir şey. Hadi. Legend! Legend geldi arkadaşlar. Legend! Legend! David Beckham, hadi bir Beckham. Hadi. Sağ ayaklı geldi. Yok oğlum. Kim geliyor? Kim ya? David Beckham mı yok? Beckham mı lan bu? Arkadaşlar tepki veremedim. David Beckham! David Beckham geliyor. Arkadaşlar yerdeyi kadar hızlı. David Beckham! Arkadaşlar David Beckham. David Beckham geliyor. Sağ kanat oynatacağım. Bir legend daha, ah be. Arkadaşlar David Beckham. Neyse geçelim, Legend gelmedi zaten. Evet uyduruk. Neymiş? Diğer geldi bir tane. <laughs> Bizim Türk oyuncu. Bayağı var da. Oliver Kahn'ı çıkarabilir miyiz? David Beckham çıkardık. Legend değil. Legend olmayanları atlıyorum. Legend olmayanlar zaten benim işime yaramıyor arkadaşlar. Mbappe'yi çıkarırsam koyamayacağım çünkü takım göreceksiniz zaten. Ya çok yüksek ihtimalle zaten beyaz top yok, gümüş top veriyor. Oo, Rebic bende vardı zaten. Bunların hepsi vardı. Arkadaşlar şuna bakın. %26 siyah. Bir de Legend çıkardı. Arkadaşlar Legend'dan da David Beckham geldi. Daha ne olsun? David Beckham çıkarttık. Şu oyun yine de David Beckham aldım lan. Daha ne istiyorsun? Tamam. Döndü Legend gelmedi. Belki Yılmaz geldi ama arkadaşlar zaten Türkiye milli takımında bunun daha iyileri de vardı. Santrafor olarak siyah topu vardı zaten. Hayır. Legend ah be. Arkadaşlar David Beckham çıkıyor. Bastoni. Beckham çıktı daha da çıkarmıyor. Lan Beckham çıktı daha ne olsun diyor zaten. Öyle diyor Konami yani. Kısa Konami. Ne diyeyim artık. Bak bir Beckham vardı, uyduruk vermeye başladı. Ben bundan hep antrenör yaparım. Kalecileri antrenör yapıp Figo'ya basacağım.
O kana basarım. David BECKHAM geldi. David BECKHAM daha ne olsun. İnternet bağlamakta zorlanıyor. Arkadaşlar şeyi VRecorder açtık. Legend! Legend! Arkadaşlar Legend çıktı. Wow! Legend! Legend! İkinci Legend! Bugün coşuyoruz. Yine BECKHAM. Yok. Laxi mi? Göbek mi? Oo, ben bunu da oynatırım arkadaşlar. Laxi mi? David BECKHAM çıktı. Arkadaşlar ben bunlara ne servisler atarım şimdi. Galler. Arkadaşlar böyle bir şey yok. İki tane Legend. Legend, üçüncü Legend, üçüncü Legend, üçüncü Legend, üçüncü Legend, üçüncü efsanevi. Ne oluyor lan bize? Üçüncü efsanevi çıktı. Ha! Arkadaşlar bugün çok şanslı günümüz. Yine bir oyuncu geliyor, sağ ayak. Oo. Arkadaşlar ikinci legend geldi. Ne oldu bize bugün ya? Arkadaşlar üçüncü legend geldi. Üçüncü gelir yok, tamam. Üçüncü gelmedi artık, yeter lan dedi. İki legend geldi. Bu üç legend birkaç legend çıkardık. Bakarız arkadaşlar, benim ayağım tutuyor şu anda. David BECKHAM çıkardık. Oo, yeni bir top açabilir miyiz acaba? Yok, açamayız. Başka bayağı 500 GP. Arkadaşlar David BECKHAM çıktı. David BECKHAM. David BECKHAM çıktı. Daha ne olsun arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar takımı kuruyorum. Takımı bu şekilde yaptım. Rebic bu. Sağ açığım yoktu benim. Şurada göbek oynatıyorum. Of. Ofansif orta sahada Hakan. Gel çocuğum. Göbek oynamayacaksın. Ofansif orta saha. Bitti. Üf. Böyle bir takım yok. Oy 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 oy. 3 tane legend. Hoca 84'ten bayağı düş. Takım ruhu da artıyor.
Koyalım şuraya Bonucci'mizi de. Esas efsane geliyor. Arkadaşlar iki tane göbek çıkardık. David BECKHAM. Hugo Lloris vardı zaten, bende bir tane daha çıktı. David BECKHAM geliyor. Arkadaşlar neden alamıyorum? Sağ kanat. Göbek oynatmayacağım ben bunu. Evet, oyuncu pozisyonlarına bakıyorum. Sağ kanat. Arkadaşlar David BECKHAM. Elim ayağım titriyor. David BECKHAM çıktı. BECKHAM. Başka bir şey yok arkadaşlar. David BECKHAM geldi. Daha ne gelsin? Arkadaşlar David BECKHAM geldi. 10 dakikada olduydu zaten. Şu göbek yerine koyalım 88'i. Arkadaşlar efsaneler takımı oldu benimki. Sol kanadı olmadığı için. Gümbür. Arkadaşlar daha ne olsun diyelim. 7'ye koyacağım. Hacı. Çünkü bu legend arkadaşlar. Defansif orta saha 7. Tek tek tek. Takımım bayağı güzel oldu arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu çıktı. Ama tabii ki de uzak frikikte David BECKHAM kullanacağım yani. David BECKHAM arkadaşlar. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla.